Esselamu Aleykum, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni videomla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Sonunda sınavlarım bitti, hastane işlerim bitti. Buralarda çok aktif olamasam da İnstagram hesabımda aylık planlayıcılarımı paylaşmıştım. Onlara İnstagram adresime girerek bakabilirsiniz. Ekim ayı temasına başlamadan önce bu süreçte neler yaptığımı, hangi temaları çizdiğimi ya da kırtasiyelik ürünlerden neler aldığımı sizlerle paylaşmak istedim. İlk ajandamda en son Haziran ayını paylaşmıştım. Temmuz ayı içinde böyle bir tema oluşturdum. O dönemler sınav stresinde olduğum için böyle bir motto seçmiştim kendime. Yetmedi, daha çok motivasyona ihtiyacım olduğu için böyle her yerde görebileceğim küçük kartlara motivasyon cümleleri yazdım tekrar. Bu sınav sürecinde hiç ajandalarımla ilgilenemedim. O yüzden sadece kapak kısımlarını çizdim. İçeriye dair bir şey çizemedim maalesef. Deniz hasretiyle çizdiğim bu temadan sonra sınavlara odaklanmak biraz zorlamıştı beni. Tatil hasretiyle ders çalışan birçok kişi olmuştur eminim ki. Umarım bu bekleyişe değecek sonuçlar elde etmişizdir. Sırada tatile gidemiyoruz madem o zaman piknik yapalım düşüncesiyle oluşturduğum Ağustos ayı teması var. Covid sebebiyle evde kaldığımız bugünlerde gerçekten en çok özlemini çektiğim şeylerden biri de piknik. Ağustos ayının temasını da Temmuz'da olduğu gibi sadece kapak kısmını çizdim. Buna ek olarak biraz da kullanabilirim diye mod sayfasıyla alışkanlıklar sayfasını eklemiştim. Aslında alışkanlıklar sayfasını bu şekilde tablolaştırmak çok hoşuma gittiği için burada örneği aklımda kalsın diye çizmiştim. Daha önce bir sayfayı kaplayacak şekilde çiziyordum. Bu şekilde hem daha hoş göründüğünü düşünüyorum hem de yerden tasarruf ettiğini düşünüyorum. Hemen altında yarım kalmış bir mod sayfam var. Ben bunu piknik örtüsü olarak düzenlemeye çalışmıştım. Yani desenleri o şekilde oluşturmaya çalışmıştım ama yarım bırakmışım maalesef. Sırada Eylül teması var. Bu zamana kadar sonbahara geçiş olduğu için hep yapraklarla ilgili bir tema oluşturuyordum. Ama bu sefer daha kolay bir çizim olsun diye bu şekilde tablolaştırmayı tercih ettim. Bu temanın çizim aşamalarını aslında sizinle paylaşmak istiyordum. Yani bunu aslında Ekim teması olarak yapmayı düşünüyordum ama yine de dayanamadım. Çok sevdiğim bir tema oldu gerçekten. Bu temanın da diğer aylar gibi sadece kapak kısmını çizdim. İlerleyen günlerde sürpriz bir içerik düşünüyorum. Bu temayı tekrar görebilirsiniz belki.
Dolabımda ne var videosu çekmiştim daha önce. Orada kırtasiye ürünlerimi göstermiştim. O eksikleri tamamladım ve bu temaları çizerken kullandım. Videonun sonlarına doğru da onlarla sizinle paylaşacağım. Sırada ikinci ajandam var. Biliyorsunuz ki bu ajandanın temalarını Kur'an'daki peygamberlerin duaları şeklinde oluşturuyorum. Bu ajandamın da içeriğini öncekiler gibi bu şekilde keserek oluşturmadım. Sadece kapak kısımlarını oluşturdum. O yüzden aynı sayfaya yazdım. Temmuz ayı için seçtiğim duada hem Hazreti Adem'in hem de Hazreti Havva'nın beraber duası geçtiği için ikisinin baş harflerini çizmeyi tercih ettim. Yan tarafına da yine motto çerçevemizi çizerek ayeti yazdım. Ağustos ayı için Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın duasına yer verdim. Eylül ayı için de Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın duasına yer verdim. Ekim ayı için henüz yeni bir tema oluşturmadım. Bunun yapım aşamalarını paylaştığım videoda sizlere göstermeyi düşünüyorum. Bu ajandamın içeriğini daha çok paylaştığım bir Instagram hesabım var. Bu YouTube kanalımla aynı isimde. O sayfamda sadece yaptığım temaların kapak sayfalarını paylaşıyorum. Diğer sayfamda ise daha çok ajandanızın içeriğine dair sayfa stilleri, yazım şekilleri tarzında şeyler paylaşıyorum. Ajandalarıma çizdiğim temaları gösterdiğime göre şimdi bu süreçte neler aldım, dolabımdaki hangi eksikliği giderdim onları göstereceğim. Aldığıma en çok sevindiğim mikron kalemlerim. Daha önce pilot kalemlerle çizim yapıyordum ve sayfanın arkasına geçiriyordu. Bu kalemler de pahalı olduğu için alamıyordum. Ta ki Trendyol'da indirimini gördüğüm zamana kadar. Bu kalemleri uzun süre beklediğime değdi gerçekten. Bundan daha ucuz bir fiyata alamazdım. Benim kırtasiyelik ürünlere karşı dönemsel takıntılarım oluyor. Bu dönemde en çok brush penlere taktım. Çünkü başlıkları asarken kaligrafik yazılımı çok hoşuma gidiyor. Bunun için, yani denemek için birkaç tane kalem almıştım önceden. Farklı markalardan aldığım bu kalemlerden en çok Edding'i sevdim. O yüzden takip ettim. Geçtiğimiz aylarda Trendyol'un bir indiriminden bu sefer de Edding'in böyle onlu takımını aldım. Hatta Temmuz ayını bu kalemlerle çizdim. Kaligrafik yazmaya yeni başlayanlar için tavsiye edebilirim. Ucu diğerlerine göre biraz daha ince ve kolay yazılıyor gerçekten. Tabii kalemler biter mi? Bitmez. ÖSYM kırtasiye dolabını benden mahrum bırakma diyerek var olan koleksiyonuma yenilerini gönderdi sağ olsun.
Her neyse. Bu kalemlerden sonra bu şakayı hep yapacağım galiba. Brush penlere bu kadar takığım madem, o zaman bunlarla ilgili yeni bir video gelmesin mi dedim. Hemen bir yenisini çektim. Açıkçası bu kaligrafik yazımı ben çok beceremiyorum. Hem sizinle hem size de fikir olsun diye hem de kendimi de geliştirmek için sizinle adım adım kaligrafi dersleri tarzında bir video oluşturmayı düşünüyorum. Hangi kalemi kullanmalıyız, harfleri çizerken nelere dikkat etmeliyiz? Bu gibi soruları adım adım görebileceğiniz bir video olacak. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.